Arkadaşlar merhaba, KriptOğuz kanalına hepiniz hoş geldiniz. Hepinize mutlu akşamlar ve bol kazançlar. Bu videoda en çok sorulan 15 tane coin'i sizler için derledim. Bunları hızlı bir şekilde inceleyeceğiz. Muhakkak sizin de sormak istediğiniz coin bunların arasında vardır diyerek önce bir Bitcoin'e bakacağız. Sonra FED toplantısını, hatta önce FED toplantısını konuşalım. Sonra Bitcoin'i inceleyelim, ardından da bu coin'lere geçelim. Şimdi ilk etapta ben Fed'in herhangi bir şekilde faiz politikasında bir değişikliğe gideceğini zannetmiyorum. Yani en azından 2022 yılı gelmeden ben Fed'den böyle bir hamle beklemiyorum. Bundan ötürü piyasa sadece Fed toplantısının olduğu saatlerde aşırı volatil olabilir. Buna çok dikkat edin. Yani burada yukarı veya aşağı yönlü sert hareketler görülebilir. Bunun haricinde genel piyasanın gidişatında şu anda teknik açıdan herhangi bir problem yok diyerek isterseniz şöyle hemen Bitcoin'le başlayalım. En son hatırlayacağınız üzere 64.000 doların üzerinde bir kapanış yaptığımız takdirde hedefimizin 67.000 dolar olacağını konuşmuştuk. Yani bazı borsalarda 67 binlere iğneler geldiğini gördüm ancak Binance borsasından inceliyorum şu anda görmüş olduğunuz gibi. Burada herhangi bir şekilde açıkçası 64.000 doların üzerine bir kapanış gelmedi. Bakın zaten siz de göreceksiniz 63.800 seviyesinde bir kapanış geldi. Hatta buranın da altında geldi. O yüzden buradan reddedilmiş gibi gözüküyor şimdilik. Bundan ötürü 61.700 alanı, bakın dün de konuşmuştuk, hala aynı hedefler geçerli. Değişen bir durum yok. Burada 61.700 alanına çok fazla dikkat etmemiz gerekiyor. Eğer 61.700'ü kaybedersek, ki şu anda bir momentum değişimi henüz yok. Yani bir düşüş yönünde momentum yok. Hatta aksine yukarı yönlü bir momentum var. Burada 61.700 yitirilirse fiyat 60.000 dolara kadar geri çekilebilir. Bakın direkt hatta 61.000'e 60.000'e özür diliyorum iner diye de düşünüyorum. O yüzden bu alana çok dikkat edin. 61.700 alanı, buraya çok çok fazla dikkat etmemiz lazım. Bakın burada bir çanak kulp oluşumu tamamlanmıştı. Bakın dikkat ederseniz şu anda bunun boyun çizgisindeyiz. Yani ortalama olarak 62.300 seviyesi bunun boyun çizgisi. Yani buraya bir retest hareketi de şu anda görüyor olabiliriz. Bu iş ne zaman değişir? Fiyat 61.700'ü kaybeder, 60.000'e iner. Bakın çanak kulp formasyonlarında kulbun altı stoptur normal şartlarda. Burada da kulbun altındaki alan 60.000 dolar olduğu için 60.000 dolar bizim için çok önemli. Bitcoin'in buradan boğa piyasasını devam ettirebilmesi adına, hani teknik manada tabii ki 60.000'i de kaybetse boğa piyasası devam edecektir. Yani teknik olarak, ama 60.000 seviyesi çok önemli diyerek videoyu da fazla uzatmak istemiyorum. O yüzden hemen isterseniz Anchor'la başlayalım. Anchor ürününü şöyle inceleyelim. Şu sayfadan bakalım, özür diliyorum. Anchor ürününe şöyle bir geçecek olursak, Anchor'da bakın kar alım bölgemizden net bir şekilde fiyatın reddedildiğini daha önce de paylaşmıştık. Burada 123 alanı bizim için destek açısından çok önemli bir alan. Şu anda 126 seviyesinde olduğunu görüyoruz Anchor'un. 123 seviyesini kaybetmememiz gerekiyor. Burada bir retest hareketi görülebilir. Yani kaybetsek de en azından altında bir iki günlük kapanış görmememiz lazım ki Buradan fiyatın yukarı yönlü devam edebileceğini düşünelim. Yani böyle bir kapanışı görmemeliyiz. Bunun yanı sıra Anchor'daki bir diğer destek de buradaki 113 alan olacaktır. Yani 123 ve 113 şu anda en yakın destek alanlarımız. Bakın zaten ikili tepe oluşmuş burada ve momentum azalmış. Yani ayı uyumsuzluğu gelerek oluşmuş. Burada o yüzden bu ikili tepe nereden dönmüş? 150 alanı. Yani burada kısa vadeli olarak fiyatın tekrar 150'nin üzerine atmasını beklememiz gerekiyor yükseliş için. Şu anda 123 alanı bizim için kritik. Kaybedilirse 113'e kadar bir gerileme söz konusu olabilir. Bakın buradaki ikili tepenin boyun çizgisi olacaktır. O yüzden de açıkçası şu anda bir momentum kaybı yok değil. Biraz dikkat etmek lazım açıkçası Anchor'a. Ha yine Bitcoin'de şu anda durum açıkçası olumsuz değil. Yani negatif bakmamak lazım. Ama açıkçası mesela şu anda yeni alınmak istese Anchor buradan başka daha iyi alternatifler olduğunu söyleyebilirim Anchor'dan ziyade. Ama bu üründe yükselişine devam edebilir boğa perspektifinde kaldığımız sürece. Yani şu anda 123 ile 113 bizim için çok önemli destek alanları. Biraz daha kısalara gidelim. Hani bakalım bir dönüş var mı? Çok da fazla uzatmak istemiyorum çünkü çok inceleyeceğimiz coin var. Yani size genel manada destek alanlarını söyleyip devam etmek istiyorum. Yok, şu anda herhangi bir dönüş emaresi yok. Olunca da zaten dediğim gibi hani şu anda stop olmanızı gerektiren bir durum yok. Belki isteyen 123 altında stop olabilir. 110, 113 seviyelerinde tekrar ortalama düşürmek için veya 113 seviyelerine indiği zaman oradan alım yaparak ortalamasını düşünebilir. Bu tamam düşürebilir. Bu tamamen sizin stratejinize bağlı diyerek şöyle bir hemen Neo'ya geçmek istiyorum. Çok da fazla detaya inemiyorum video uzamasın diye. Yani sizi de sıkmak istemiyorum. Hemen inceleyip geçmek istiyorum. Neo şu an net bir şekilde alım bölgesinde. Bakın. Neo'yu şu anda alım yaparak değerlendirebileceğinizi şahsen düşünüyorum. Neo da burada bizim için 49 dolar, hatta 53 dolar diyelim. Çok önemli bir alan. Yani burada eğer şu anda alım yaparsanız 53 dolar üzerinde kesinlikle ekleyebileceğinizi düşünüyorum ve şu anda alım bölgesinde olduğunu bilmeniz lazım. Ve burada açıkçası kar alım bölgemizde bakın 108 dolar ile 123 dolar arası. Yani benim hedefim bu bölge ama isterseniz ilk etapta 80 ile 108 arasından %20'lik bir kar alırsınız. Daha sonra geri, yani %20'sini satarsınız elinizdeki Neo'ların, geri kalan kısmını da 108 ile 123 arasındaki bir noktadan satarak tamamen çıkabilirsiniz. Daha sonrasına zaten fiyat hareketiyle birlikte bakarız. Akşamki yayında da detaylı konuşuruz. Videoyu fazla uzatmayalım. Burada şu anda alım bölgesindeyiz. Net şekilde alınabileceğini, Neo'nun buradan yükseliş hareketini yapabileceğini düşünüyorum. Hemen geçelim Holochain'e. Holochain'de bizim hiç kimse konuşmuyorken konuştuğumuz, alınması gerektiğini düşündüğümüz, hiç kimse konuşmadığı için de yükseliş potansiyelini oldukça fazla gördüğüm ürünlerden bir tanesiydi. Bakın ta buralarda konuşuyorduk Holochain'i, alım bölgesi diye, bakın ta o zamanlar çiziyorduk buralara doğru.
O yüzden şu anda Holochain'de açıkçası alım yapılacaksa da az bir miktar olarak alım yapılması gerektiğini düşünüyorum. Çünkü artık yani kar alım bölgelerine yaklaştı. Bilemiyorum tabii, tercih sizindir ama artık yani bu bölgelerdeki kadar çok rahat değerlendirilebilecek bir konumda olmadığını şahsen düşünüyorum Holochain'in. Burada Holochain'de 128 ile 125 alanı bizim için önemli. Bu alanın üzerinde kalmamız gerekiyor yani. Eğer yükseliş hareketini hani kısa vadeli devam ettirmek istiyorsak bu alanın üzerinde kalmamız gerekiyor ki eğer bu alanı yitirirsek başta 116 olmak üzere düzeltmenin derinleştiğini aşağıya doğru görme ihtimalimiz biraz artabilir arkadaşlar. Dikkatli olun. Ben genel manada yani Holochain'in 163 ile 197 ilk etapta, daha sonra da 197 ile 284 alanına ulaşacağını düşünüyorum. Bu yüzden de bu alanlar hedeflenerek de az miktar, bakın artık iş işten geçti Holochain'de. Yani buradaki gibi bir tablo değil. Yani biz burada konuştuğumuz zaman yaklaşık %70 yükselmiş arkadaşlar buradan. Yani iş işten biraz geçmiş artık. Başka bahara, başka ürünlere bakmak lazım. O yüzden değerlendirecekseniz de şu an destek alanında az miktarda değerlendirip buraları hedefleyebilirsiniz. Holochain'deki tabloda açıkçası böyle. Yani 163, 197, 197, 284'ü şahsen bekliyorum arkadaşlar Holochain'de. Sen de geçelim. SAND de çok fazla soruluyor. Zannedersem yine biraz içeride kalan arkadaşlar olmuş. Gerçi bunda içeride kalmak, yani şu iğnenin ucundan aldıysanız 3.40'dan falan almanız gerekiyor içeride kalmanız için. Ama buna rağmen işte içeride kalınıyorsa orada biraz düşünmek lazım arkadaşlar. Ben nerede hata yapıyorum? Yani çok önemli bir konu. Yani SAND'de ben şu an 2.40'ın altına inmedikçe herhangi bir sorun görmüyorum. Hatta saatliğe inelim biraz daha. Aynı şekilde 2.40, 2.58 ilk etapta 2.58, daha sonra 2.40'ın altına inmedikçe ben SAND'de herhangi bir sıkıntı göremiyorum arkadaşlar. Hatta ve hatta burada 3.30'un üzerine saatlik kapattığımız an yükseliş devam edecektir. Burada bir momentum düşüşü başlamış SAND'de. Buna biraz dikkat edin. Yani özellikle indikatörümde şöyle bir tepe oluşursa, bakın şu mavi tepeleri görüyorsunuz değil mi? Yani burada bundan düşük bir tepe daha oluşursa tehlike sirenleri çalmaya başlar. Dikkatli olun. Yani şu anda yok diye yükseliş yönünde evet, özellikle 3.20'nin üzerindeki saatlik kapanışlarla yükselişin devam edebileceğini konuşuyoruz ama burada çok çok dikkatli olun arkadaşlar. Eğer böyle bir tepe gelirse arkasından ayı uyumsuzluğuyla devam edecektir. Fiyat yükseldikçe tehlike artacaktır. Burada da muhakkak karlarınızı cebinize koymayı unutmayın. 2.58 ardından tekrar söyleyelim, hata olmasın. Yaklaşık olarak buradaki bakın 2.41'i yitirmedikçe ben SAND'de herhangi bir sıkıntı görmüyorum. Enjin'e geçelim.
Enjin'de de çok güzel para kazandık. Hepinize hayırlı uğurlu olsun. Yani kazanç elde ettiğimiz bir diğer ürün de Enjin. Bakın buradaki kar alım bölgesine varana kadar ilk etapta buradan buraya kadar çok net bir şekilde Enjin'de birebir yani sanki yan yana alıp sattık gibi oldu. Yani buradan beraber aldık, buradan beraber sattık. Çok iyi kazanç oldu. Hepinize hayırlı uğurlu olsun. Burada Enjin'de kar alım bölgesindeyiz. Eğer elinizde Enjin varsa karınızı almayı muhakkak ihmal etmeyin arkadaşlar. Ve 2.20'ye geri çekilene kadar da Enjin'den alım yapmanızı önermiyorum. Enjin şu anda çok ortada bir yerde. Yani Enjin buradan 3,5 doları kırana kadar veyahut 2.20'ye geri esneyene kadar ben Enjin'i çok almanızı önermiyorum diyerek Enjin'i de burada kısa bir şekilde noktalamış olalım. Yani 3.5'u geçerse biraz, 4'ü geçerse biraz eklemek üzere yani 6,5 dolar hedeflenerek trade yapılabilir. Ama şu anki bölgede ben çok Enjin almanızı önermiyorum arkadaşlar. Bir yani alacaksanız da bekleyin 2.20'ye en azından yaklaşsın. Şöyle 2.25, 2.30 falan. Oralarda belki tekrar şu aralığı hedefleyerek şu trade'i yapabilirsiniz. Mesela diyelim ki 2.25'e geldi. Şurayı hedeflersin. %40 güzel dersin, iyi. 2.30'a veya iner mesela. Tekrar buraya %34. Şimdi sen buradan alsan mesela 2.77. Yani sen şuradan aldığını düşün. Şu anda fiyat 2.77. Nerede? Ya burada ne kazanacaksın? %10. Biraz da riskli yani. Kar alım bölgesine gelmiş bir üründen bahsediyoruz. O yüzden şu anda 3.5'u kırmadan yaklaşmayın veya 2.20'ye yaklaşmadan yine bu ürünü tercih etmeyin. Benim şahsi kanaatim bu yönde. BitTorrent'e geliyorum. BitTorrent'te şu an yine alım bölgesindeyiz arkadaşlar. Yükselişini yapmamış ender ürünlerden bir tanesi BitTorrent. O yüzden şu anda alım bölgesindeyken alım yönünde bakılmasını tavsiye ediyorum. Alım yönünde bakarsanız yukarı yönlü benim beklentim BitTorrent'te 61.78, 82.43 birinci kar alım bölgesi, 82.43, 111.56 da ikinci kar alım bölgesi. Yani ben BitTorrent'in şu bölgeye kadar bir yükseliş yapabileceğini düşünüyorum. Boğa perspektifinde kaldığımız sürece. Yani bunun olabilmesi için Bitcoin'in de boğa piyasasına devam etmesi lazım. Yani aksinin olacağını şimdilik pek düşünmüyorum. Ancak yarın baktınız ki aksi bir durum oldu arkadaşlar. Biz burada tehlike işte acil başlığı atıyoruz, dikkat başlığı atıyoruz. Görüntünün kötüye gittiğinden işte o anda da reaksiyon almanız lazım. Yani o anda da gerçekten girip burada gerekeni yapmanız lazım. Yani gerekirse bütün hepsini stoplayıp çıkış yapmanız gerekebilir. Yani ters bir durumda da bu aksiyonu almalısınız. Artık orada kar zarar çok gözetmeyeceksiniz. Çünkü düşüş oradan derinleşirse bunlar yani buradan ABCD dalgasıyla bir düşüş daha getirirlerse o çok pek hayırlı olmaz. Ama şimdilik böyle bir durum olmadığından ben bu alana doğru yükseliş hedeflediğim için, beklediğim için BitTorrent'ten şu andaki bölgeler çok net bir alım bölgesi ve alım yönünde bakılarak değerlendirilebileceğini şahsen düşünüyorum. BitTorrent'te mevcut durum bu şekilde.
Yani şu anda alım bölgesinde olduğumuz için çok da seviye vermeye de gerek yok ama en yakın destek alanı şu anda mesela nereyi söyleyebiliriz BitTorrent için? İşte buradaki 3700 alanı, işte 3500, 3400 alanı, hatta 3700, 3400 diyebiliriz. Yani bu alan bizim için altımızdaki destek alanları. Yukarı yönlü de 42. Çok konuştuk BitTorrent'te. 42'yi geçtiğimiz dakika yine ekleme yapılabilir. 50 geçilince ekleme yapılıp daha da yapılmamalı. Yani iki tane hamle var açıkçası. Bu şekilde bakabilirsiniz. Solana'ya geçelim. Solana'da açıkçası tepeyi kırdık diyebiliriz. Özellikle günlük kapanışı bu seviyede yapması bugün Solana'nın kendisi adına çok önemli olacaktır. Dünkü yayında da bunu konuşmuştuk. Yani tepe kırıldı, burada alım yaptın. Şimdi 216'nın üzerinde kapanış gelirse ufaktan yine ekleme yapılabilir. Hedef 255 dolar olacaktır arkadaşlar. Akabinde 317 dolar gibi bir hedefi var Solana'nın. Bakalım ulaşabilir mi? Açıkçası şu anda bir şey söylemek zor ancak hedefler burası şeklinde bakılıp ortalama olarak 189 doların altına da stop konulmalıdır bu saatten sonra. Solana'da bakın 189 doların altında stop olunmalıdır. Zararı kesilmelidir. Eğer siz çok uzun zamandır tutuyorsanız sizin yani zaten uygun bir fiyatta almış olduğunuz için çok alakadar olacağınız bir tablo değil. Siz uzun vadeli muhtemelen tutmaya devam edersiniz. Ben kısa vadeli trade yapan arkadaşlara bunu söylüyorum. Şimdi Cardano'da dün hatırlayacağınız üzere alım bölgesinde olduğumuzu belirtmiştik. Dün Cardano'yu sormuştu arkadaşlarımız yayında. Bu bölgelerin net bir şekilde alım bölgesi olarak değerlendirilebileceğinden konuşmuştuk. Aslında bugün Bitcoin mesela şu an 61.700'e indi. Aslında böyle bir hareketi görmeseydik net bir şekilde Cardano yarın belki de 2.33'ü deniyor şekilde olacaktı. Ancak tabii Bitcoin'le biraz Bitcoin'e bağlı olduğu için piyasa, yani Bitcoin'e kökünden bağlı. Ondan dolayı Cardano bugün bir iğne attı yaklaşık olarak 2.15 seviyelerine. Ancak buradan reddedildi. Ben yine buraların alım yönlü bakılması gerektiğini düşünüyorum. Şu anda Bitcoin tablosuna bakarak buralar yine alım yönlü düşünülmelidir. Burada 1.80 seviyesi oldukça önemlidir. Buranın altı isterseniz stoplayabilirsiniz. Yani buradan aldın kardeşim. Ortalama ne kadar alttan bir stop yapıyorsun? %6. Altına bas stopu geç yani. %6 çok önemli değil ancak buradan Cardano yukarı yönlü dönecek gibi gözüküyor boğa piyasasında olduğumuz için. Bak %40 kar. %6'yı göze alıyorsun. %40 kazanmak için burada hesabını yap. Eğer senin felsefene uyarsa neden olmasın, deneyebilirsin açıkçası, bu trade'i yapabilirsin. Wink'e bakalım. Win'e bakalım, yani Wink, Win her neyse. Wink'te de açıkçası alım bölgesini biraz geçmişiz. Yani artık son bir hamle yapılabilir. Alım yapmak isteyen küçük bir parça son hamle yapabilir açıkçası Wink'ten burada. Ne zaman ekleme yapabilir? İşte burada biraz fazla sildik herhalde. Neyse. Burası da alım bölgesi 1. Pardon.
Burası alım bölgesi 1. Bunu bir düzeltelim hemen hızlı bir şekilde. Şimdi burada ortalama olarak küçük bir hamle yapılabilir. Wink ürününde biraz momentum düşüyor yalnız. Geriye çekilebilir. O yüzden çok küçük bir alım yapıyorsunuz. Çok küçük, çok minicik. Buraya geldikten sonra yine ekleyebilirsiniz. Bakın. Burada alım bölgesi, yani bura dediğimiz yer neresi? 6924 ile 5199 alanı. Buraya gelince yine Wink eklenebilir arkadaşlar. Kesinlikle eklenebileceğini düşünüyorum bu arada. Ve bu alanda yeniden hani diyelim ki geldi bu alana doğru Wink. Bir düşüş trendine girdi. Burada eklediniz. Düşmeye devam ediyor. Yine buraya geldiği zaman eklemeniz gerekiyor. Yani ortalamayı şuraya alım bölgesine çekerseniz buradan bakın benim hedeflediğim fiyat Wink'te ortalama olarak 138 ile 159, bu birinci kar alım bölgesi, 159 ile 249'da burada ikinci kar alım bölgesi olarak karşımıza çıkıyor. Ben piyasa boğa piyasası üzerinde devam ettiği müddetçe bakın bu çok önemli arkadaşlar. Yani böyle sizi gazlamak, uçuyoruz, kaçıyoruz diye istemiyorum. Yani piyasa boğa piyasasına devam ettiği sürece. Yani yarın kötü bir durum olunca zaten biz sizi buradan uyarırız arkadaşlar. Yani Nisan'da bunu yaptık mesela. Tepe geliyor dedik. Kaçın. Yani orada bizimle birlikte çıkan adamların hepsi yattı kalktı dua ettiler. Allah razı olsun yani. O yüzden de yine böyle bir durumda sizi uyarabiliriz. O zaman hiç bakmayacaksınız gözünün yaşına. Çünkü öyle bir durumda bütün piyasa çökecektir. Yani böyle bir şey olursa. O yüzden buralarda yine alım bölgesine bakarsınız. Da şimdi belli bir miktarda arkadaşlar riski göze almak durumundasın. Yani sen ortalamayı buraya çektin diyelim veya buraya çektin. Düştü diyelim ki bu kadar Wink. Düşmezse zaten kazanıyorsun. Diyelim ki düştü, ortalamayı buraya çektin. Yani burada evet belki fazla %20 ama bu zararı göze alacaksın ki ortalaman burada olduğu için bak %250 %300 kazanasın. Yani bu olayın özü bu. Yani burada net olarak hareketin ne yöne evrileceğini kimse bilmiyor. Yani sen trade stratejisi oluşturuyorsun. Ortalamanı düşürüyorsun. Belli bir miktar zararı göze alarak işleme giriyorsun. Bak bu şekilde yaparak çok ciddi para kazandık. Geçtiğimiz 15 gün içerisinde 2 haftada çok acayip para kazanıldı yani. Bunun altını çizmek istiyorum. O yüzden bu şekilde yapmak senin lehine olacaktır. AVAX'ta da açıkçası bakın beklediğim alanlar satış bölgesi olarak belirtmiştim hatta bu alanları. Tekrar bu noktanın üzerinden geçeyim. Bakın burada 70 ile 77 doları satım bölgesi olarak belirtmiştik. Dün canlı yayınımızda yine soran arkadaşlarımız olmuştu. Bu alan satım bölgesi oldu ki 71'in üzerine kırdı biraz. Daha sonra da işte bu iğnenin ucu 80'in üzerine kırdı. Biraz alırsın, yine devam ettirirsin. Bu ihtimalde de hedef 90 dolar olur. Yine kazanırsın ama senin bu aralıkta satman gerekiyor AVAX'ı diye bir belirtmiştik. Umarım satmışlardır ki burada bir tobo oluşuyor. Yani olası diyelim ki burada 71'i kırdı. Hiç sorun değil. 77'yi de kırsın, burası da tepe.
Biraz buradan alırsınız. Bunun formasyon hedefi bayağı ileride yani. Çok fazla acele etmenize gerek yok. İsterseniz valla bilemiyorum yani satmadan da tutabilirsiniz. Diyebilirsin ki 71'i kırınca ben üzerinde kapatınca alacağım kardeşim. Bak hedefte 90 dolar. Fibonacci alanına da denk geliyor. Ben bu trade'i kaçırmak istemiyorum. O yüzden belirttiğin alanlarda satmak istemiyorum. Olabilir. O da senin kendi düşüncen. Ama ben net şekilde bu alandan karı alırdım. Çünkü alım bölgesi olarak burayı konuşuyorduk mesela AVAX'ta. Hani buralardan ekleme yapılabilir veya farklı bir tür. Yani burada %36 kazanç elde edilmişken bilemiyorum, ben olsam bu karı alırdım ama tabii karar sizindir. Yani diğer türlü de yapabilirsiniz. O da size kalmış. Burada AVAX'ta da açıkçası genel manada böyle 60 doların altına inilmedikçe şu an herhangi bir problem göremiyorum arkadaşlar. 60'ın ardından 51 dolara kadar düşüş devam edebilir böyle bir durum yaşanırsa. Ama şu anda böyle bir tablo var mı? Yok. Yani önümüzdeki saatlerde bir momentum kaybıyla şöyle bir ayı uyumsuzluğu getirip buradan ilk etapta 60'a sonra 51.5'a inebilir mi? Bunu da önümüzdeki saatler gösterir. Yani şu anda hani bununla alakalı bir emare olmadığı için size havai bir şey konuşamıyorum. Dent'e geçelim. Ama bakın ya bu ürünleri hiç almamış olanlar varsa aranızda hani tepenin kırılmasını beklesin. Onun yerine farklı ürünleri denesin. Yani daha iyi opsiyonlar var. Onu söylemek istiyorum. Dent'e geçelim. Dent alım bölgesiydi. En son hatırlayacağınız üzere 10 dakikada 4 yükselecek altcoin kliplerimizde, videolarımızdan bir tanesinde de Dent'i ele almıştık. Burada Dent alım bölgesi noktasından net bir yükseliş yaptı. İlk hedefimiz olan 82.25'ten nokta atışı iğneleyerek geri döndü. Ancak şu anda hala karlı bir pozisyon olduğunu söyleyebilirim. 67 ile 65'e geri gelmesi durumunda buradan yine alım yapılarak eklenebileceğini düşünüyorum. Hatta ve hatta yaklaşık olarak 52 ile 36 seviyesine gelse de ben buradan alım yapılarak eklenebileceğini düşünüyorum. Yani 65 ile 52, 52 ile 36 bunların ikisi de alım bölgesidir arkadaşlar. Alım yönünde bakmak lazım. Ve Dent'teki kar alım bölgem bir tane arkadaşlar. İki tane değil. 119 ile 193 alanı net bir şekilde elinizdeki bütün Dent'leri satıp beklemeye geçmeniz gereken bölge olduğunu düşünüyorum. Bu bölgeden sonra 193 kırılırsa yeniden alım yönünde bakarsınız. Ancak bu bölgede elinizdeki her şeyi satıp beklemeniz gerekiyor. Dent tutuyorsanız şu anda boğa piyasasındayız. Alım yönünde bakmanız düşüşlerde çok daha mantıklı olur. Ters bir durum olursa zaten sizi uyarırız diyerek Dent'teki yani şu anda en yakın destek alanımızda 65 ile buradaki 63 seviyesi, bunların üzerindeyken genel manada ben herhangi bir sıkıntı göremiyorum. 63'ün yitirilmesiyle 52'ye kadar düşüş gelecektir. Bilginiz olsun. Ontolojiye geçelim.
Ontolojide bakın şu an hala da alım bölgesinde olduğumuzu bilmenizi istiyorum. Yani ontolojiyi şu an dileyenler portföyüne katabilirler. Ontoloji güzel bir bölgede, alım bölgesinde, henüz böyle bir yükselişi yapmamış bir noktada. O yüzden ontoloji buralardan alınabilir. Daha sonra 1.10'un üzerindeki kapanışlarda ekleyebilirsiniz ve daha sonra da 1.32'nin üzerindeki kapanışlarda ekleyebilirsiniz. Toplam 3 hamle şeklinde yapıp ortalamanızı buralara indirirseniz bakın yaklaşık kar alım bölgelerinden ortalama paranızı ikiye katlama fırsatı ontoloji size veriyor. Bu şekilde alım yönüne bakarak değerlendirebilirsiniz. Olası bir geri çekilme durumundaki yani şu anda ontolojide yaklaşık 95 sent ve 90 sent çok önemli destek alanları. 90 sentin altında 90 ile 72'lik şu ikinci alım bölgesine inebilir. Diyelim ki bir miktar buradan aldınız. 90 ile 72 aralığına indi. Kesinlikle bir miktar daha buradan alıp ortalamanızı düşürebilirsiniz. Ontolojide böyle bir fırsat açıkçası söz konusu. Yani belki bu şekilde ifade etmem doğru değil ama buradaki felsefeyi anlarsanız zaten benim ifade etme şeklimde de herhangi bir sıkıntı olmadığını görürsünüz. Yani en nihayetinde diyelim ki bir miktar burada aldınız. Bir miktar da işte şuralarda alım yaptınız. Ortalamayı çektiniz buraya. Yani buradan buradaki zararı göze almanız lazım. Belki diyeceksin ya Oğuzhan kardeşim senin aklın ne söylüyor yani. Burası ediyor %20. Haklısın ama işte mesela burası %20 ediyor ama yukarı yönünü bak. %164 ediyor. Yani bu kadar zararı da maalesef göze almak durumundasın. Yani çünkü farklı türlü dediğim gibi piyasanın net olarak nereye gideceğini hiç kimse bilmiyor arkadaşlar. Herkesin konuştuğu şey tamamen kendi fikirleri yani. Piyasa yukarıya gidecek. Evet yani şu andaki tabloda olumsuz bir görüntü var mı? Yok. Olumsuz bir görüntü olsa evet aşağıya gidebileceğini biz de burada konuşuruz. Ama aşağıya gidebilecek olumsuz bir görüntü yok şu anda. Yani burada bir ufak bir Bitcoin hani bir ufak bir tepe yapar. Bir tane de şurada bir tepe yaptı mı deriz ki arkadaşlar ay uyumsuzluğu geldi. Çıkın, kaçın veya başka bir şey yapın. 4 saatlik tablodaki gelen ay uyumsuzlukları bir miktar düşüş yönünde etkiliyor fiyatı yani. Bunu da bilmenizi istiyorum. Ontolojideki son durum da bu şekildeydi. Polkadot'a bakalım. DOT. Polkadot'ta ne gözüküyor? Polkadot açıkçası burada 50 dolar tepesini kırmış gibi çok gözükmüyor arkadaşlar. Yani mumların ikisi bitişik. Yani tam sınırda böyle 52-53 dolar gibi bir kırılımı görmeyi isterdim. Yani böyle bir kapanış. Ha önümüzdeki yani çok var daha. Nereden baksanız 12 saat var, 10 saat var. Böyle bir kapanış görürseniz Polkadot'tan ufak bir miktar satın alabilirsiniz açıkçası. Çünkü bu durumda hedef 76 dolar olacaktır. Buradan yaptığınız alanlarda, alımlarda stopu 46 dolar altına koymanızı öneririm arkadaşlar. Yani en kötü ihtimalle 43 dolar altına muhakkak stopunuzu koyun diye bunu da Polkadot'ta değerlendirebilirsiniz. Şu anda en yakın destek alanımız bir önceki tepe noktamız olan 46 dolar seviyesi. Bunun üzerindeyken şimdilik herhangi bir sıkıntı yok diyebiliriz. Polkadot'ta 46 ve 43 dolar üzerindeyken burada bir momentum kaybı yaşanacak mı? Önümüzdeki günlerde göreceğiz. Yaşanırsa yalnız arkadaşlar Yani düşüş gelebilir. Tekrar ilk etapta 43, hatta belki akabinde 37 dolarlara kadar geri çekilebilir. Ancak şu anda böyle bir tablo yok. Olursa konuşuruz diyerek hemen LRC'ye geçelim. Loopring son zamanların bayağı bir FOMOlanmış ürünlerinden. Loopring bizim turuncu listemizdeydi arkadaşlar. Hatta şöyle sizin de gözünüzün önünde buna bir tik koyalım. Yani Loopring'de hedefimize net bir şekilde ulaştığımızı söyleyebilirim. Loopring'de şu anda arkadaşlar gerçekten buna biraz analiz yapmak zor olacak ama yani elimizden geleni yapacağız. Yani burada 1 dolar 8 sent seviyesi, hatta genel manada 1 dolar bile diyebiliriz yani. 1 dolar çok önemli bir seviye. 1 doların altına inmemesi lazım. Saatlik tablodan belki daha iyi şeyler söyleyebiliriz ki evet biraz daha bakın görüntü netleşti. Yani burada 1.25 altında ikili tepe geleceği için fiyat 1 dolara kadar düşmeye başlayabilir ki zaten burada momentum kaybından da açıkçası böyle bir ihtimalin olabileceğini görüyoruz. Ha, 1 dolar seviyelerinden tekrar denenir mi? Yani açıkçası biraz iddialı olur yani. Biraz iddialı olabilir. Bir de 4 saate bakalım da hani ya aslında çok da iddialı olmaz. Yani belki 1 dolar seviyelerinin hani fiyat olur da inerse 1.10, 1 buralardan belki çok çok küçük bir miktar retest hareketi olarak bakarak değerlendirebilirsiniz. O da artık size kalmış. Ha, burada bir ikili tepe var yani. Şimdi bu 1.25 bilemiyorum. Altında nereden baksanız 1 dolara kadar da düşüş gelebileceğini gösteren bir yapı. Yani çok nizami bir ikili tepe. Momentum düşüyor. Yani olumlu hiçbir şey yok şu anda saatlik tabloda. Ümit ediyorum önümüzdeki saatlerde düzelir. Yani 1.25'in altına inmedikçe de şimdilik Loopring'de herhangi bir problem olmadığını söyleyebiliriz arkadaşlar. Son ismimize geçelim. Atlas. Atlas'ı da burada kırmızı listemize ekleyerek konuşmuştuk hatırlayacağınız üzere. Atlas'tan da gerçekten çok iyi kazanç oldu. Bakın Atlas'ı nerede konuşuyorduk biliyor musunuz arkadaşlar? Yayınlara geri alıp bakın. Yani 0.10'larda falan konuşuyorduk. Yani 155'e kadar, hatta iğne attığı yer itibariyle 171'e kadar geldi. %71 kazanç elde ettik. Kırmızı listemizdeydi. Güzel bir kazanç oldu. Değerlendirenlere de tekrar buradan hayırlı uğurlu olsun temennimizi iletelim. Burada Atlas'ta da bakın ortalama olarak yaklaşık 145 ile 138 alanı bizim için çok kritik bir destek alanı. Şimdilik bunun üzerindeyken ben olumsuz konuşamayacağım. Herhangi bir problem olmadığını söyleyebilirim. Yani ufak tefek geri çekilmeler, düşüşler çok normal. Yani 147'de ben şu anda saatlik tabloda da en önemli destek alanı olduğunu düşünüyorum. Yani 147'nin yitirilmesi belki aşağı yönlü bir 130 denemesi yapmasına sebep olabilir fiyatın. Belki yani 130. Aynen 137 veya 130. Hatta 137 ve 130 ikisini de deneyebilir. Yani 137'ye iner üzerinde kapatır, 130'a iğne atabilir. Yani böyle bir durum söz konusu olabilir ama genel manada hani 137 üzerindeyken herhangi bir problem olmadığını ve trendin yukarıya yönlü olduğunu söyleyebiliriz. Tabii ki inip buraları test edebilir. İşte sizin yapmanız gereken şey burada mesela günlük tabloyu açıp bakarsınız. Burası çok önemli bir boyun çizgisi. Ya bunun altını stoplarsınız veya şöyle bir şey yapabilirsiniz. Ya bakın.
126 altı. Değil mi? Yani 126'nın altına stop koyabilirsiniz. Önemli bir direnç ve destek alanı olarak çalışmış. Buranın altına stopunuzu koyarsanız keyfinize bakarsınız. Çünkü bu durumda 110'a kadar geri gelebilir. Veya işte ne bileyim yani o da artık size kalmış. Bu çok güzel bir proje. Yani ben uzun vadeli olarak aldım bunu tutuyorum diyorsanız da tutmaya devam edebilirsiniz diye düşünerek bu videonun burada sonuna geliyorum. Akşam yine canlı yayında birlikte olacağız. FED toplantısından sonra konuşacağız son durumu. Altcoin'lerinizin hepsine teker teker bakacağız. Kendinize çok iyi bakın. Her şey güzel gönlünüzce olsun. Hoşça kalın. Bol kazançlar efendim.